Dünyanın en güçlü orduları listesinde ilk 5 değişti. Bakın Türkiye kaçıncı sırada? 17 Ağustos 2023 18:24 Gündem haberleri. Ülkelerin ateş gücüne göre dünyanın en güçlü orduları sıralaması güncellendi. Askeri istatistikleri hesaplayan Global Firepower sitesindeki son verilere göre ilk sırada Amerika Birleşik Devletleri yer aldı. 145 ülkenin güç puanı belirlemek için 60'tan fazla faktör kullanıldı. Birleşik Krallık ordusu yükselişe geçerek ilk 5'e girdi. Türkiye'nin sırası ise değişmedi. İşte 2023 yılında dünyanın en güçlü orduları. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Global Firepower isimli site tarafından yapılan hesaplamayla her yıl dünyanın en güçlü orduları listesi güncelleniyor. Sıralama yapılırken ülkelerin asker miktarı, mali durumu, cephanesi, lojistik yeteneği ve coğrafya faktörü başta olmak üzere 60'tan fazla bireysel faktör hesaba katılıyor. 2023 yılındaki güncel listeye göre, Türkiye kendisine üst sıralardan yer buldu. Listenin zirvesinde Amerika Birleşik Devletleri yer alıyor. Dünyanın en güçlü orduları listesinde ilk 5 değişti. Bakın Türkiye kaçıncı sırada? Toplam 145 ülkenin askeri gücünün hesaplandığı listede Pakistan, Endonezya ve Tayland'ın yükselişi dikkat çekiyor. Butan ise dünyanın en zayıf askeri gücüne sahip ülke oldu. Amerika Birleşik Devletleri ordusu son 5 yıllık listede zirveyi kimseyle paylaşmazken ikinci sırada Rusya yer alıyor. Üçüncü sırada Çin ve dördüncü sırada Hindistan bulunuyor. Birleşik Krallık ordusu ise ilk kez bu yıl kendisine ilk 5'te yer buldu. Türkiye 11. sırada. Bir dönem listede ilk 10 içerisinde yer alan Türkiye ise bu yılki sıralamada 11. sırada yer aldı. İtalya ordusunun gerisinde kalan Türkiye'nin en yakın takipçisi ise Brezilya oldu. Dünyanın en güçlü orduları listesi. İşte 2023 yılı itibarıyla dünyanın en güçlü 50 ordusu. 50 Danimarka, 49 Etiyopya, 48 Çekya, 47 Romanya, 46 Şili, 45 Irak, 44 İsviçre, 43 Kolombiya, 42 Malezya, 41 Portekiz, 40 Bangladeş, 39 Hollanda, 38 Myanmar, 37 İsveç, 36 Nijerya. 35 Norveç. 34 Kuzey Kore. 33 Güney Afrika. 32 Filipinler. 31 Meksika. 30 Yunanistan. 29 Singapur. 28 Arjantin. 27 Kanada. 26 Cezayir. 25 Almanya. 24 Tayland. 23 Tayvan. 22 Suudi Arabistan. 21 İspanya. 20 Polonya. 19 Vietnam. 18 İsrail. 17 İran. 16 Avustralya. 15 Ukrayna. 14 Mısır. 13 Endonezya. 12 Brezilya. 11 Türkiye. Dünyanın en güçlü orduları listesinde ilk 5 değişti. Bakın Türkiye kaçıncı sırada? 10 İtalya. 9 Fransa. 8 Japonya. 7 Pakistan. 6 Güney Kore. 5 Birleşik Krallık İngiltere. 4 Hindistan. 3 Çin. 2 Rusya. Amerika Birleşik Devletleri.